Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Katiyen sarsıntı yaşamamak lazım. Paniklememek lazım. Tekme yemeler olabilir. Akif de tekme yerim, çifte yerim diyor. Şimdiye kadar yemedik, hizmet insanı da kalmamıştır. Hep tekme yemişlerdir, çifte yemişlerdir. Fakat sarsılmayanlar, yerinde duranlar kazanmış, tekme atanlar, çifte atanlar da kaybetmişlerdir. Hiç tereddüdünüz olmasın. Onun için değişik vesilelerle min gayr haddin eskiler derlerdi. Değişik vesilelerle ifade etmeye çalıştığım gibi, bugüne kadar hizmetimizi kaç vitesle götürüyor idiysek, şimdi onu ikiye katlamak lazım. Zaten belli ölçüde bu işe gönül vermiş dil beste arkadaşlar, mesajlarını öteden almışlar, bizden değil, öteden almışlar. Allah'la irtibat sayesinde sanki Cenab-ı Hak onlara ışık tutuyor, onlar da o yolda yürüyorlar. Habire ha okulların sayısını artırıyorlar. Yeni üniversiteler açıyorlar. Dün bir yabancı, Afrika'dan gelen bir yabancı, burada açılan okulların sayısını duyunca, iki üç tane üniversiteyi de duyunca, böyle sevinçten, neşetten, biraz da neşeden, biraz da hayretten, hani kulaklarına kadar gitti filan derler ya Türkçemizde. Demince. Arkadaşlar böyle krizli gibi görünen bir dönemde hep böyle olmuştur. Böyle az geriye doğru giden insanlar yirmi yedi Mayıs'ta hatırlarlar, on iki Mart'ta hatırlarlar, on iki Eylül'ü de hatırlarlar. Daha beriye doğru yirmi sekiz Şubat'ı da hatırlarlar. Aynı yaveler, vayeler o dönemde de hep böyle medya yoluyla, bir yönüyle ilan edildiği minarelerin başından ilan edilir gibi. Birileri bütün güç ve kuvvetlerini sizi sarsmak ve dağıtmak için kullandılar. İmkanları elinizden almak istediler. Sizi panikletmek istediler. Korkutursak millet bunlardan kopar, bizim yanımıza gelir.
Korkmamaya karar vermiş insanların hiçbir zaman korkmayacağını düşünemediler. Bilmediler ki yaptığımız şeyler bilemezlerdi de, bilemezlerdi. Çünkü o ruh haletini taşımıyorlardı. Çünkü Allah'la irtibatın insana çok önemli bir enerji kaynağı olduğunu bilemiyorlardı. Hazreti Resulü Zişan'la irtibatın müminde nasıl bir metafizik gerilim hasıl ettiğini bilemiyorlardı. Bilemezlerdi. Bu bilemez cahilleri mazur görmek lazım. Bu, bu işe dilbeste olmuş insanlar da o metafizik gerilimi biraz daha artırdı. Arkadaşlar daha bir kenetleştiler Allah'ın izniyle. Belki bazı münferit hadiseler, hareketler oluyordu. Daha bir birleşme oldu ve bu bir sinerji hasıl etti Allah'ın izni inayetiyle olanın üstünde. Hiç eksilmedi, okulların sayısı hep artmaya durdu. Onca kafa karıştırmaya rağmen idare ettiler. Onları işinize bakın dediler size Allah'ın izni inayetiyle. Bugüne kadar Cenab-ı Hak sizde o metafizik gerilimi muhafaza buyurdu. Bundan sonra da hiç sarsılmadan vitesi yükselterek o mevzuda bir küheylan gibi koşmaya bakmalıyız. Hepimiz. Ana yurdumuzda olan arkadaşlarımız, orada bulunanlar, dünyanın değişik yerlerinde bulunanlar, hizmet adına neyimiz vardı bizim? Okul faaliyetlerimiz vardı. Toplumun değişik kesimleri arasında diyalog münasebetlerimiz vardı. Herkesin ayağına gidiyor, herkesi ziyaret ediyor, herkesin çayını içiyor, herkese çay içiriyor. Bir yönüyle sarsılmış, kırılmış, örselenmiş o uhuvvet ruhunu ihya etmeye çalışıyorduk. Hiçbir şey olmamış gibi bunu yeniden devam ettirmek lazım. Evet, o beşeri münasebetleri engin bir gönül şefkatiyle yeniden ihya etmek lazım. Mefkure insanına, gayeyi hayal insanına düşen şey budur. Onlar bir yüksek gayeye dilbeste olmuşlardır. Dünyevi saltanat ve debdebeyi ellerinin tersiyle itmişlerdir. Saraylarla, yatlarla, yalılarla karşılarına çıksanız bile onlar sağda solda ırgatlık yapmak suretiyle mefkurelerinin, ruhlarının abidesini ikame etmeden başka bir şey düşünmezler. Onu kendilerine karşı saygısızlık sayarlar. Allah'a karşı terbiyesizlik sayarlar. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a karşı da edepsizlik sayarlar.
Hep dik dururlar. Dünyaya ait şeyleri dünya kadar, dünya kadar kabul ederler. Tadmaya izin var, doymaya yok diyor Hazreti Pir-i Muğani. Dünya lezzetleri zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Onlar bu meseleleri çok iyi bildiklerinden dolayı o lezzetleri sadece hayatı ferdiye, hayatı aileviyelerini devam ettirmek için o ölçüde dar bir dairede, ihtiyaç ölçüsünde kullanırlar. Bütün enerjilerini, dinamizmlerini, o mefkure abidelerini, ruh abidelerini ikame etmek için çalışırlar. Evet, beşeri münasebetleri yeniden, hususiyle son dönemde toplumun değişik kesimleri arasında çok kırılma fasit daireleri yaşandı. Herkes birbirinden koparıldı. Belki de birbirlerine karşı beddua ediyorlardır sizin dışınızda. Kimseye beddua etmeyin. Edeceksiniz, Allah'a havale edin. Fakat belki çok kalp ve ruh erbabı insanları bile size karşı harekete geçirerek aman bunlara beddua edin, Fetih Suresi okuyun, Kur'an okuyun, yerle bir olsunlar, zihir-ü zeber olsunlar derler. Allah sizinle beraber ise, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın, Enam sizin müeyyidiniz ise şayet, bütün o istekler, dilekler, o beddualar hepsi havada kalır. Allah'ın izni, inayeti, riayeti, kilaeti ve vekaletiyle, hıfzıyla, hisn-i hasiniyle, hırzıyla hiç tereddüdünüz olmasın. Okul mu açıyordunuz? Şimdiye kadar ne kadar okulunuz vardı? Acaba şu önümüzdeki iki üç sene içinde, yirmi bir senede bu kadar yaptık şimdi. Şimdi önümüzdeki son on sene içinde bunun iki katını yapalım Allah'ın izni inayetiyle hiç tereddüt etmeden.